Bölme işlemine devam edelim. Bölme işleminde tabanlar aynı ise payın üstünden paydanın üstü çıkarılır. Yani bakın altlar eşitse o zaman bölme durumundaki üstteki sayıları çıkartıyoruz. Yani a üzeri x eksi y şeklinde söylüyoruz burayı. Peki bölme işleminde üstler aynı ise o zaman da aynı üst altında payın tabanı paydanın tabanına bölünür. Bakın bu sefer de üstler aynı. O halde yapmamız gereken şey şudur. Üstler aynıysa A'yı B'ye bölerek buradaki üssü aynen yazıyoruz burada. Peki üslü sayılarla ilgili bir özelliğimiz var. O da şu: tabanı ve üssü farklı olan sayılar için tabanlar veya üstler aynı duruma getirilmeye çalışılır diye söylüyoruz. Örnek üç üzeri dört çarpı dokuz üzeri beş bölü yirmi yedi üzeri üç işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Peki burayı nasıl yaparız? Buradaki üç, dokuz ve yirmi yedi hepsi birbirinden farklı olduğu için bunları aynı değerde getirebilmek için üçü aynen yazıyorum. Bakın burada üç üzeri dört çarpı dokuzu yazarken şu şekilde yazıyorum. üçün karesi diye yazdım ve üzerinde de beşinci kuvvet var burada. Peki bölü aşağıda da yirmi yediyi nasıl yazarım? üç üzeri üç yirmi yedi demektir ve bunun da üçüncü kuvveti verilmiş bize. Bunu soruyor. Peki burayı düzenleyecek olursak üç üzeri dört çarpı üç üzeri on üst kuvvetin kuvveti çarpılır bölü aşağıda da üç üzeri üçü çarpacak olursanız üç üzeri dokuz gelecektir. Peki burayı düzenleyelim. Bakın çarpım durumunda altlar eşitse üstler toplanır demiştik. O yüzden dört ile onu topladım. on dört geldi. Aşağıda da üç üzeri dokuz var. Peki altlar eşitse bölme durumunda ne yapıyorduk? Üstteki sayıdan alttaki sayıyı çıkartıyorduk. Yani on dörtten dokuzu çıkartmam gerekiyor. on dörtten dokuzu çıkartırsanız cevabımız üç üzeri beş olarak bulunur bu soruda. Örnek otuz iki üzeri üç sayısının bir bölü dördü kaçtır diye sormuş. Yani şunu söylüyor bize: otuz iki üzeri üç sayısını dörde böl diyor. Ya da bir ile, bir ile çarp dörde böl. Yani direkt dörde bölmemiz isteniyor. O zaman burayı bir düzenleyelim. otuz iki iki üzeri beşinci kuvvet demektir. Ve bunun üçüncü kuvveti verilmiş bize. Bölü aşağıdaki dördü de ikinin karesi olarak yazabilirim. Yukarıyı düzenleyecek olursanız üç kere beş on beş gelir. Aşağıdaki de zaten iki üzeri iki idi. Peki altlar eşitse üstler ne oluyordu bölme durumunda? Çıkartılıyordu. Çıkartacak olursanız da cevabımız iki üzeri on üç olarak bulunur burada. Bir başka örneğimiz o da şu. Bize bu şekilde bir ifade verilmiş. Bunun eşiti nedir diye soruyor. Bakın tabanlarına bakacak olursanız bir yerde üç var, bir de dokuz var, bir de yirmi yedi var. Bunların hepsi üçte birleştirebilirim. O zaman burası üç ise madem burayı aynen yazıyorum. Yani üç üzeri x eksi bir çarpı dokuz yazarken şöyle yazıyorum. üçün karesi. O zaman üçün karesi ise ikinci kuvveti üzerine dağıtarak yazıyorum. iki x eksi iki y ve artı iki diye bu şekilde yazdık burayı. Peki aşağıda bölü var. yirmi yedi nedir? üçün küpüdür. Yani o zaman üçün küpündeki üçü içeriye dağıtacak olursanız üç x eksi üç y olarak yazılır burası. Peki artık altlar eşit. Bakın tabanlar eşit oldu. O halde üstteki sayıları ne yapacağım çarpım durumunda? Toplayacağım. Toplayacak olursanız burada bir x var. Burada da bir de iki x var. Toplayacak olursanız burası üç x geldi. Bakın eksi iki y var. Y'den başka bir ifade olmadığı için eksi iki y'yi aynen yazdım. Bir de eksi bir ile artı iki var. Bunu da toplayacak olursanız artı bir gelecektir burası. Aşağıda da bakın üç üzeri üç x eksi üç y vardı. Peki tabanlar aynıysa artık ne yapıyordum? Yukarıdaki sayıdan aşağıdaki sayıyı çıkartıyordum. Çıkartalım. Yukarıdaki sayı bakın üç x, aşağıda da üç x var. Birbirini ne yapacaktır? Götürecektir. İsterseniz böyle de yazabilirsiniz ya da şu şekilde de olur. üç x eksi iki y artı bir. Burayı aynen yazdım. Bu aşağıdaki sayıyı çıkartacakmışım. O zaman nasıl yazmam lazım? Parantez içerisinde yazmak gerekir. üç x eksi üç y diye parantez içerisinde yazıyoruz burayı. Peki bu parantezi içeriye dağıtacak olursanız bakın burayı yine yazdım. üç x eksi iki y artı bir. Eksiyi buraya dağıtacak olursanız da eksi üç x artı üç y olarak yazılır. Şimdi burada yok edelim. Artı üç x eksi üç x birbirini götürdü. üç y'den iki y'yi çıkartırsanız sadece bir tane y kalır. Bir tane de artı birimiz var. O halde cevabımız üç üzeri y artı bir olarak bulunur. Bu ifadenin eşiti. Örnek iki üzeri on beş bölü altı üzeri on beş ve çarpı on iki üzeri on yedi ve bölü dört üzeri on yedi işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Bakın bu sefer üstler aynı. Burada on beş on beş verilmiş. Üstler aynıysa bölüm durumunda ne yapıyorduk? ikiye altıya bölüyoruz ve böldükten sonra da üstündeki sayıyı aynen yazıyorduk. Peki çarpı yine üstler aynıysa ne yapıyorduk? on iki bölü dört ve üstündeki sayıyı aynen yazıyorduk buraya. Peki burayı düzenleyecek olursanız iki ile altıyı sadeleştirdiğinizde burası bir olur. Burası üç olur. Yani bir bölü üç geldi ve bir bölü üçün üzerinde on beş sayısı var. Çarpı on iki ile de dördü sadeleştirecek olursanız yukarıda üç olur, aşağıda bir olur. Yani o zaman burası da üç üzeri on yedi. Yani üç bölü bir üçtür. üç üzeri on yedi geldi. Bakın burasının bize eşiti sonucu kaçtır diye sorulmuş. Burayı nasıl yazarım? bir bölü üç üzeri on beş diye yazılır burası. Peki burası da nedir? üç üzeri on yedidir. Artık bakın bu üç ile birin çarpımı zaten yine üç olacağı için burada e, altlar eşit geldi. Üstteki sayıdan alttaki sayıyı çıkartmam gerekiyor. on yediden on beşi çıkartacak olursanız cevabımız üç üzeri iki. Hatta üçün üzeri iki de cevabımız dokuz olarak bulunur bu soruda. Örnek üç üzeri yüz eksi üç üzeri doksan sekiz işlemin sonucu kaçtır diye sormuş bize ve bölü üç üzeri doksan yedi var altta. Buna bakacak olursanız bakın e, altlar eşit ama burada çıkartma işlemi var. Çıkartma işleminde yaparken ne yapıyorduk? Üstü ve sayının kendisi birbirine eşit olması gerekiyordu. Yani burada üç üzeri doksan sekiz varsa burada da üç üzeri doksan sekiz olması lazım. Ya da burada üç üzeri yüz varsa burada da üç üzeri yüz olması lazım. Peki biz bu üç üzeri yüzü üç üzeri doksan sekize benzetebilir miyiz? Evet, şu şekilde üçün karesi ve üç üzeri doksan sekiz diye ayırabilirim şu ikisini. Yani üç üzeri yüzü bu şekilde ayırdım. Eksi üç üzeri doksan sekiz yazdım ve aşağıda da bölüm olarak ne var? üç üzeri doksan yedi var. Peki burada üç üzeri doksan sekiz parantezi alacak olursanız eğer üç üzeri doksan sekiz parantezi aldım. Burada bakın üçün karesi dokuzdur. Eksi üç üzeri doksan sekizi alırsanız ne kalır? Dışarıda çarpı biri vardır bunun ve bölü üç üzeri doksan yedi var aşağıda bölüm olarak. Peki üç üzeri doksan sekiz ve üç üzeri doksan yedi altlar eşitse bölüm durumunda üstteki sayıları çıkartıyorduk. doksan sekiz, doksan sekizden doksan yediyi çıkartırsanız bir kalır. Yani o zaman üç üzeri bir olur. dokuzdan da biri çıkartacak olursanız parantez içerisinde sekiz olur. üç üzeri bir üçtür. sekiz ile çarpacak olursanız da cevabımız yirmi dört olarak buluruz bu işlemin sonucunu. Bir başka örnek beş üzeri x artı iki eksi beş üzeri x bölü beş üzeri x artı bir eksi beş üzeri x eksi bir ifadesinin eşiti nedir diye sormuş. Bakın yine burada ne yaparız? Burada eşitleme yöntemine gideriz. Bakın burada beş üzeri x var ve bunu ayıracak olursanız beş üzeri iki var. Eksi. Burada yine beş üzeri x'i aynen yazalım. Aşağıya bakalım şimdi bölü. beş üzeri x artı bir yazarken beş üzeri x çarpı beş üzeri bir diye ayırdım. Eksi ve burada da beş üzeri x çarpı beş üzeri eksi biri bu şekilde ayırmış olalım. Bakın burada yukarıda beş üzeri x parantezi alacak olursanız eğer beşin karesi gelir. O da yirmi beştir. Peki beş üzeri x alırsanız ne kalır geriye? Dışarıda bir çarpı biri vardır. O kalır. Bölü. Peki burada beş üzeri x parantezini bir de burası için alalım. Bakın burada beş üzeri bir beştir. Peki buradan beş üzeri x alırsam ne kalacaktır? beş üzeri eksi bir. Peki üzerinde eksilik varsa bu ne demekti? Takla attır demekti. Yani bir bölü beş olarak yazarız burayı. beş üzeri x'ler bakın birbirini götürür. O halde yukarıda sayımız bizim yirmi dört kalır parantez içerisindeki. Bölü aşağıya yapacak olursanız da beş kere beş yirmi beş, bir çıkartırsanız yirmi dört bölü beş olur burası. Peki bu şekildeki bölme işlemi nasıl yapılıyordu? Bu kısım birincidir. Bu kısım da nedir? İkincidir. O halde birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp bölmenin kuralından. O halde birincimiz bizim yirmi dörttür. İkincimizi de ne yapacaksınız? Ters çevirip çarpacaksınız. Bakın buradan da yirmi dörtler birbirini götürüyor. Sadece cevabımız kaç kalır? beş kalır bu ifadenin eşiti. Örnek altı üzeri eksi iki eksi dört çarpı altı üzeri eksi üç bölü üç üzeri eksi iki ve eksi iki çarpı üç üzeri eksi üç işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Bakın yine aynı mantık yapacak olursak burada eşitleme yöntemine gideceğiz bu altıları. Peki bunu nasıl eşitleyebiliriz? Küçük olanının parantezini alarak yapabiliriz. Ya da altı üzeri eksi üçe ayarlayalım ilk önce. Bakın burasının altı üzeri eksi üç olabilmesi için yanına bir de altı üzeri bir ile çarpmam lazım ki buradaki üstteki sayıları toplayacak olursanız eksi üç bir daha eksi iki olacaktır. Peki buraya aynen yazalım dört çarpı altı üzeri eksi üç diye. Burayı aynen yazdık. Peki aşağıya bakalım bir de.
Aşağıda da üç üzeri eksi üç parantezi alalım. üç üzeri eksi üç yapmaya çalışalım. üç üzeri eksi ikiyi yapabilmek için üç üzeri bir ile çarpmam lazım ki burası üç üzeri eksi iki olsun. Eksi iki çarpı burayı aynen yazdım. Bakın burası üç üzeri eksi üç oldu buradan. Şimdi altı üzeri eksi üçler ortak olduğu için yukarıda altı üzeri eksi üç parantezi alalım. altı üzeri eksi üç parantezini alırsam burada sadece altı kalır. altı üzeri eksi üç alırsam sadece dört kalır. Peki aşağıda da üç üzeri eksi üç parantezini alalım. Eğer alacak olursanız burada bakın üç var sadece. Burada da iki var. O halde bu şekilde yazabilirim burayı. altı üzeri eksi üç ve üç üzeri eksi üç bölüm durumundalar burası. Bölüm durumundaysa madem üstler aynıysa ne yapıyorduk? Bunları bölerek yazıyorduk. altıyı üçe bölecek olursanız ne olur? iki olur. iki üzeri eksi üç gelir burası. Ve çarpı altı eksi dörtten burası ikidir. üç eksi ikiden de burası birdir. Zaten bölümde bir olduğu için buraya bakmamıza gerek yok. Peki iki üzeri eksi üç ile iki üzeri biri toplayacak olursak, yani çarpım durumunda üstler toplanır. O halde toplayacak olursanız eksi üç artı birden iki üzeri eksi iki gelir. Hatta düzenleyecek olursanız eksilikten dolayı bir bölü iki olur. Ve üzerinde de ne var? Karesi var. bir bölü ikinin karesi de ne olacaktır? bir bölü dört olarak bulunur bu sorunun cevabı. Örnek beş çarpı on üzeri eksi altı ve dört çarpı on üzeri eksi yedi ve bölü on üzeri eksi yedi şeklinde bir ifade verilmiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diye soruluyor. Bakın yine burada küçük olan on üzeri eksi yediyi yapmaya çalışalım. O zaman on üzeri eksi yediyi yapabilmek için ne yapmam lazım? on üzeri bir ile çarparsam eğer burası on üzeri eksi altı olacaktır. Peki burayı aynen yazdım bakın yine dört çarpı on üzeri eksi yedi diye ve bölü koydum aşağısına. Burada da zaten on üzeri eksi yedi yazıyor. Peki yukarıda on üzeri eksi yedi parantezi alacak olursanız bakın sadece burada bir beş var. Bir de on üzeri bir yani on var. beş ile onun çarpımı kaç gelecektir? elli gelir. Artı bir de burada dört sayısı verilmiş. Bölü aşağıda da on üzeri eksi yedi var. Peki bu on üzeri eksi yediler ne olacaktır? Birbirini götürecektir. elli ile dördü toplayacak olursanız da cevabımız elli dört olarak buluruz bu soruyu. Örnek sıfır virgül sıfır dört çarpı on üzeri kırk ve sıfır virgül iki on üzeri otuz dokuzdan çıkartılmış ve aşağıda da on üzeri otuz sekiz verilmiş. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın küçük olan on üzeri otuz dokuza yukarıda bir ayarlamaya çalışalım. O zaman sıfır virgül sıfır dört çarpı, bakın burada on üzeri kırkı şu şekilde yazıyorum. on üzeri bir çarpı on üzeri otuz dokuz diye yazıyorum. Yukarıdaki on üzeri otuz dokuz parantezi alabilmek için. Peki yukarıda bir de sıfır virgül çarpı on üzeri otuz dokuz var. Aşağıda da bölüm olarak ne verilmiş? Burada on üzeri otuz sekiz verilmiş. Peki burayı yapalım. on üzeri otuz dokuz parantez alalım yukarısına. Eğer alacak olursanız bakın sıfır virgül sıfır dördü on üzeri bir ile çarpmam lazım. Yani on üzeri bir on demektir. on ile çarpmak demek virgül, virgülü bir sağa kaydırmak demektir. Kaydıracak olursanız burası ne olacaktır? sıfır virgül dört gelecektir. Eksi sıfır virgül iki var burada. Bölü aşağıda da ne olacakmış? on üzeri otuz sekiz varmış. Peki burada bölme işlemini gerçekleştirelim. on üzeri otuz dokuz, on üzeri otuz sekizde altlar eşitse üstler çıkartılır. O zaman demek ki on üzeri bir kalır. otuz dokuzdan otuz sekiz çıkartılınca ve çarpı parantez içerisinde de bu ifadeyi yapacak olursam sıfır virgül dörtten sıfır virgül ikiyi çıkartırsanız ne olacaktır? sıfır virgül iki gelecektir. Peki on ile sıfır virgül ikinin çarpımı nedir? on ile çarpmak demek virgülün bir sağına kaydırmak demektir. Virgülü bir sağına kaydırırsanız iki virgül buraya gelecektir. E zaten buraya geldiği zaman da iki virgül sıfır gibi bir sayı olur. Zaten bu da ne demektir? iki demektir. Düz hesap. O halde bu sorunun cevabı, işlemin sonucu ikidir denir bu soruda. Örnek altı üzeri x eşittir dört olmak üzere yirmi yedi üzeri x bölü iki üzeri bir eksi üç x ifadesinin eşiti nedir diye sormuş bize. Bakın burayı düzenleyecek olursam yirmi yediyi nasıl yazarım? üç üzeri üçü x diye yazarım. üçün küpüdür yirmi yedi ve üstünde de kuvvet olarak x var. Çarpım olarak yazdım direkt ve bölü aşağıda da bakın iki üzeri bir ve iki üzeri eksi üç x sayısı var. Peki buradaki eksi üç x ifadesini yukarıya geçirebilir miyiz? Evet. Nasıl geçiririm? Pozitif olarak yukarıya geçiriyorum. iki üzeri eksi üç x'i yukarıya pozitif olarak geçiriyorum. iki üzeri üç x diye yukarı geçirdim ve bölü aşağıda da iki üzeri bir var. Zaten iki demektir. Peki üstler birbirine eşitse ne yapıyorduk? Altları çarpıyorduk. üç ile ikiyi çarparsanız altı olur ve üssü aynen yazıyoruz. Yani altı üzeri üç x bölü aşağıda da ne var? iki sayısı var. Peki burayı şu şekilde yazabilir miyiz? altı üzeri x'in üçüncü kuvveti. Zaten kuvvetin kuvveti çarpılıyordu burada. Ve aşağıda da bakın iki var. altı üzeri x neydi? dörde eşitti. O zaman bu altı üzeri x yerine artık ben dört yazabilirim. dördün küpü oldu artık burası ve bölü aşağıda yine iki var. dördün küpü nedir? dört çarpı dört çarpı dört. Eğer bunları çarpacak olursanız ne gelecektir? altmış dört gelecektir. O halde yukarısı altmış dört ve aşağıda da bölü iki var. altmış dördü ikiye bölecek olursanız cevabımız otuz iki olarak buluruz bu ifadenin değerini. Örnek beş üzeri eksi yirmi iki eksi beş üzeri eksi yirmi dört bölü beş üzeri eksi yirmi altı eksi beş üzeri eksi yirmi sekiz işlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın yine bir eşitleme yapmamız gerekiyor. Eksi yirmi dört burada daha küçük olduğu için beş üzeri eksi yirmi dörde ayarlamaya çalışalım yukarıyı. O halde buraya ne yazmam lazım? beş üzeri iki yazmalıyım ki beş üzeri eksi yirmi iki olsun. Peki beş üzeri eksi yirmi dördü aynen burada bıraktım.
Şimdi aşağıya bakalım. Burada küçük olan beş üzeri eksi yirmi sekiz olduğu için beş üzeri yirmi sekizi ayarlamaya çalışalım burayı. beş üzeri yirmi sekizi ayarlamak için yine beşin karesine ihtiyaç var. Ve eksi burayı aynen yazdım beş üzeri eksi yirmi sekiz diye. Bakın yukarıda beş üzeri eksi yirmi dört parantezi aldım. Alırsanız burada ne kalacaktır? beşin karesi eksi beş üzeri yirmi dördü alacak olursanız eksi yirmi dördü sadece bir kalacaktır. Bölü. Burada da beş üzeri eksi yirmi sekiz parantezini alacak olursanız burada da ne olacaktır? beşin karesi eksi bir gelecektir. Zaten beşin karesi eksi bir ve beşin karesi eksi bir ne olacaktır? Birbirini götürecek aynı ifade olduğu için. Peki altlar eşitse bölüm durumunda ne yapıyorduk? Yukarıdaki sayıdan aşağıdaki sayıyı çıkartıyorduk. Yani eksi yirmi sekiz ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım bakın burada. O zaman iki tane eksi yan yana gelirse ne olur? Eksi yirmi dört artı yirmi sekiz olur. O zaman yirmi sekizden yirmi dördü çıkartmam yeterlidir. yirmi sekizden yirmi dört çıkartırsanız ne olacaktır? beş üzeri dört olacaktır. Hatta bu dört tane beşi de yan yana yazıp çarpacak olursanız cevabımız altı yüz yirmi beş olarak bulunur bu soruda. Örnek dokuz üzeri x artı bir eksi üç üzeri iki x eksi bir bölü üç üzeri iki x artı bir eksi dokuz üzeri x eksi bir işlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın burada üç ve dokuz sayıları var. O halde demek ki bunları ben üçte eşitleyebilirim. üçte eşitlemeye çalışalım bakın burayı. üçün karesi olduğu için ikiyi üzerine uyguluyorum direkt. iki x artı iki geldi. Eksi burayı aynen yazıyorum. üç üzeri iki x eksi bir diye burayı aynen yazdık. Peki bölü aşağıda da bakın üç üzeri iki x artı bir ifadesi var. Eksi dokuzu da yazarken nasıl yazarım? üçün karesidir. Hatta bu ikiyi de üzerine uygulayacak olursanız iki x eksi iki gelecektir. Bakın fark ettiyseniz üç üzeri iki x'ler her birinde de ortak geldi. O zaman bu üç üzeri iki x'leri bir ayıralım. üç üzeri iki x ayırdım ve yanında da kare olduğu için iki olduğu için üç, üç üzeri iki diye yazdım. Eksi. Yine aynı şekilde üç üzeri iki x çarpı üç üzeri eksi bir oldu ve bölü diyelim aşağıya. Burada bakın üç üzeri yine iki x var ve çarpı üç üzeri bir var. Eksi. Burada da yine üç üzeri iki x ve çarpı üç üzeri eksi iki ifadesi var. Şimdi artık burada üç üzeri iki x ortak parantezini kullanabilirim. Kullanacak olursam bakın burada üç üzeri iki x aldım. Sadece üçün karesi kaldı ki bu da dokuz demektir. Eksi üç üzeri iki x alırsanız üç üzeri eksi bir kalır. Bu da bir bölü üç demektir burada. Bölü aşağıya yapalım şimdi. Yine üç üzeri iki x ortak parantezini alalım. üç üzeri bir dediğimiz sayı üçtür. Ve üç üzeri iki x alırsam burada üç üzeri eksi iki kalır ki bu da bir bölü dokuz demektir. üç üzeri iki x'ler birbirini götürdü. O halde burasını çözmem yeterli olacaktır. üç kere dokuz yirmi yedi. bir çıkartırsanız yirmi altı bölü üç var yukarısı. Peki aşağıda ne var? dokuz kere üç yirmi yedi. bir çıkarttım. yirmi altı bölü dokuz geldi burada. Bakın bu kısım birincidir. Şu kısım ikincidir. O halde birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. Çarp işlemini yapalım. yirmi altı bölü üç çarpı ne olacaktır? Ters çevirsem dokuz bölü yirmi altı gelecektir. yirmi altılar birbirini götürürse dokuzu da üçe bölecek olursanız cevabımız üç olarak bulunur bu sorunun cevabı. Örnek sıfır virgül sıfır dördün üçüncü kuvveti çarpı sıfır virgül iki bölü sıfır virgül ikinin dördüncü kuvveti işlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın burada sıfır ikiler ortak. O zaman demek ki bunun kuvveti nedir? Birinci derecedendir. Peki o zaman buradaki sıfır virgül ikiden bir tanesini buradan silecek olursanız ne olacaktır? sıfır virgül ikinin üçüncü derecesi kalacaktır. Burayı düzenleyecek olursak eğer sıfır virgül sıfır dördün bakın üçüncü kuvveti var ve bölü aşağıda da ne geldi? sıfır virgül ikinin üçüncü kuvveti var. Peki şimdi bakacak olursanız bakın üstler aynı. Üstler aynı ise bölüm durumunda ne yapıyorduk? Burayı altları bölüyorduk. Yani sıfır virgül sıfır dördü sıfır virgül ikiye bölüp aynı kuvvet altında bu şekilde işlem yapabiliyorduk. Peki burayı nasıl yapıyorduk? Virgül kaydırmasıyla yapabiliriz. Bakın yukarıyı kurtarabilmek için iki virgül kaydırmam lazım. iki virgül kaydırırsanız dört olur. Aşağıya da iki virgül kaydıracak olursanız bir virgül kaydırdım iki oldu. Bir virgül daha kaydıracak yerim olmadığı için ne yapıyorduk? sıfır yazıyorduk. Yani dört bölü yirminin nesi gelecektir? Üçüncü kuvveti gelecektir. Peki dört bölü yirmi dediğimiz sayı bir bölü beştir ve bir bölü beşin üçüncü kuvvetidir burası. O halde burayı şu şekilde yazabilirim. beş üzeri bir bölü beş, beş üzeri eksi bir demektir. Eksi birin de üçüncü kuvvetinden dolayı beş üzeri eksi üç burada bir cevaptır. Ya da şu şekilde bir cevap da olabilir. bir bölü beşin üçüncü kuvveti bir bölü beş çarpı bir bölü beş çarpı bir bölü beş. Bu da ne olacaktır? üç defa beşin çarpımından bir bölü yüz yirmi beş de yine aynı şekilde burası için bir cevap olacaktır bu soruda. Örnek on beş üzeri x artı on beş üzeri x artı on beş üzeri x. Kaç tane on beş üzeri x var? üç tane on beş üzeri x var. O zaman nasıl yazarım? üç çarpı on beş üzeri x bölü bakın beş üzeri x artı beş üzeri x artı beş üzeri x nasıl yazarım? O halde burada üç tane beş üzeri x var. O yüzden üç, üç çarpı beş üzeri x diye yazıyorum. Ve bu da neye eşitmiş? yirmi yediye eşitmiş. Peki üçler birbirini ne yapacaktır? Buradan götürecektir. Üstler aynı. Bakın x x. O halde nasıl yazarım burayı? Üstler aynı ise bölüm durumunda aynı kuvvet altında on beş bölü beşin X'inci kuvveti diye yazabiliriz. Neye eşitmiş? yirmi yediye. on beşi beşe bölecek olursanız bakın üç üzeri x geldi. yirmi yediye eşitmiş. üçün hangi kuvveti yirmi yediye eşittir? Tabii ki de üçüncü kuvveti yirmi yediye eşittir. Buradaki sorumuzda x üç olarak bulunur burada. Örnek on beş üzeri x artı bir eşittir beş üzeri x artı bir ise üç üzeri x ifadesinin değeri kaçtır diyor. Düzenleyecek olursak bakın burayı on beş üzeri x artı bir beş ile üçün çarpımı demektir. O halde burası üzerinde de ne var? beş ile üçün çarpımının üzerinde x artı bir ifadesi var. Peki burayı nasıl yazarım? beş üzeri x artı bir çarpı üç üzeri x artı bir şeklinde yazalım. Üstler aynıysa altlar çarpılırdı. on beş üzeri x artı bir gelir. Bu şekilde ayırmış oldum. Bu neye eşitmiş? Bu on beş üzeri x artı bir. beş üzeri x artı bire eşitmiş. E peki beş üzeri x artı bir çarpı üç üzeri x artı birin çarpımı yine beş üzeri x artı bire eşitse madem bunlar ne olacaktır? Birbirlerini götürür. Sadece ne olur? bir kalır. O halde burayı yazacak olursam üç üzeri x artı bir kaça eşittir? bire eşittir olarak bulunur. Peki bir sayının hangi kuvveti bire eşittir? Sıfırıncı kuvveti bire eşittir. O halde x artı bir buradan sıfır gelmesi lazım. Artı biri de diğer tarafa atacak olursanız x buradan ne gelecektir? Eksi bir olarak bulunur burada. Bize de diyor ki üç üzeri x ifadesinin değeri kaçtır? O halde x'i de biz eksi bir bulduğumuza göre x yerine eksi bir yazarsanız üç üzeri eksi bir gelir. Bu da cevabımız kaç olacaktır? bir bölü üç olarak buluruz bu ifadenin değerini. Örnek üç üzeri yirmi eksi üç üzeri on bölü üç üzeri beş artı bir çarpı üç üzeri beş eksi bir işlemin sonucu kaçtır diye verilmiş. Bakın burada iki kare farkı var. iki kare farkı. Neden böyle? Bir artılısı bir eksilisi aynı ifadenin bir artılısı bir eksilisi verilmiş. O zaman biz burayı nasıl yazarız? Bunların kareleri olarak üç üzeri beşin karesi nedir? üç üzeri beşin ikinci kuvveti. Kuvvetin kuvveti çarpılır. üç üzeri on gelir. Ve burada da ne olacaktır? birin karesi yine bir olacaktır. O halde ikisinin çarpımı nedir? üç üzeri on eksi birdir. Peki yukarıya bakacak olursanız eğer üç üzeri yirmiyi ayıralım. üç üzeri on çarpı üç üzeri on diye ayıralım. Şuradaki üç üzeri on ile eşitlensin diye ve üç üzeri on diye yazdım. Aşağıda da ne bulmuş olduk? üç üzeri on eksi bir bulmuş olduk. Peki burada üç üzeri on parantezi alacak olursam yukarıda üç üzeri on parantezini alırsanız ne kalacaktır burada bakın bir tane üç üzeri on kalacaktır. Peki buradaki üç üzeri on alırsak ne kalacaktır? Çarpı bir kalacaktır. Ve aşağıda da ne var? Bölü üç üzeri on eksi bir var. üç üzeri on eksi bir ile üç üzeri on eksi bir birbirini götürecektir. Sadece cevabımız kaç kalacaktır? üç üzeri on kalacaktır bu işlemin sonucunda. Örnek a eşittir bir eksi üç üzeri x eksi bir ve b eşittir dört eksi üç üzeri x artı bir ise b'nin a cinsinden eşiti nedir diyor. Yani o zaman b'yi çözümlememizi istiyor bizden. A ilk önce a'ya bir bakalım. A'yı düzenlemeye çalışalım. Buradaki eksi üç üzeri x eksi biri karşıya gönderelim. A'yı da bu tarafa geçirelim. Yani o zaman burası artı olacaktır. üç üzeri x eksi bir eşittir. A'yı buraya geçirecek olursanız da bir eksi a gelecektir. Peki burayı düzenleyelim. Bu nedir?
üç üzeri buradaki ifade üç üzeri x bölü üç üzeri bir demektir bu. Çünkü eksi bir aşağıya bölü olarak gider. Ve karşılığında da ne var? bir eksi a var. Peki burayı düzenleyecek olursam da üç üzeri x neye eşit olacaktır? üç ile bir eksi a'nın çarpımına, yani çarpacak olursanız da üç eksi üç a gelecektir. Yani bakın üç üzeri x'ini buldum. üç eksi üç a buldum. Şimdi b'ye geçelim. B'yi çözümlemeye çalışacak olursak eğer üç üzeri x yerine bunu yazacağız şimdi. B eşittir dört eksi üç üzeri x çarpı üç üzeri bir olarak yazarım. Artı bir olduğu için yanına çarpım. Eksi olsaydı bölü üç olarak yazıyorduk. Burada yaptığımız gibi. Peki üç üzeri x'i ben artık ne buldum? üç eksi üç a buldum. O halde gidiyorum. Burada bu üç üzeri x'in yerine yazıyorum. Yazacak olursam dört eksi, bakın bu parantez içerisinde yazayım burayı. üç eksi üç a ve dışarıda da üç üzeri birden dolayı üç ile çarpmam gerekiyor. Peki çarpacak olursam bakın hem eksiyi içeriye dağıtmam lazım hem de üçü içeriye dağıtmam lazım. Yani eksi üç ile çarpmam gerekiyor. Eksi üç ile çarparsanız eksi üç ile üçün çarpımı eksi dokuzdur. Eksi üç ile eksi üçü çarparsanız artı dokuz a gelecektir. Burayı da düzenleyecek olursanız artı dokuz a önde olduğundan dolayı, büyük olduğundan dolayı pozitif dokuz a diye yazdım. dörtten de dokuzu çıkartacak olursanız ne olacaktır? Eksi beş olacaktır. O halde B'yi kaç buldum? dokuz a eksi beş buldum. Yani B'nin A cinsinden eşitini bulmuş oluyoruz burada.